Açılan içme suyu projesi ekranında işlemler projeden yeni hat yarat komutunu tıklayalım. Gelen pencerede güzergah üzerinde hangi cins sanat yapılarının otomatik olarak bulunması isteniyorsa bunlar işaretlenerek belirtilir. Örneğimiz için maslakları iptal edelim. Daha sonra tamam butonuna tıklayarak grafik ekrana geçip proje üzerinde güzergah ve hattın başlangıcını gösterelim. Hattın başlangıcı gösterilirken son noktayı yakalama modunu aktif etmeyi unutmayalım. Karşımıza ayrı bir ekranda seçilen güzergahın arazi profil kesiti ile bulunan sanat yapıları ve sıralı olarak noktaları içeren profil gelecektir. Profil listesi penceresinde istenen noktaya bir sanat yapısı eklenmek istenirse mouse ile sağ tıklama yapılır. Açılan menüde Edit bölümüne girilerek buradan ilgili sanat yapısı eklenebilir. Örneğimiz için bir numaralı noktaya kaptaj ekleyelim. Profil listesi penceresinde sanat yapılarına otomatik ilk değer vermek için fare sağ tuşuna basılır ve tüm hatlara ilk değer ver komutu seçilir. Karşımıza gelen pencerede başlangıç numarası ve Q debi değeri girilir. Atü değişim noktalarını bul seçeneği işaretlenerek tamam butonuna tıklanır. Gelen atü listesinde boru tiplerine göre kullanacağımız atü değerlerini girerek tamam butonuna basılır. Örneğimiz için kullanacağımız atü değerleri on, on altı, yirmi, yirmi beş, otuz iki ve kırk dört atü değerleri. Bunlara uygun boru cinslerini seçelim. Tamam ile onaylayarak atülere göre boru cinsleri ekranından çıkalım. Bu işlem sonucunda boru bilgisi olan tüm sanat yapılarında minimum çapta boruların seçildiği görülecektir. Yaptığımız değişikliklerin sonuçlarını görmek için hesapla butonuna tıklayalım. Açılan text editöründe alınan hatalar listelenecek ve sonuçlar profil listesinde görülecektir. Hesaplanan sonuçlar ışığında basınç ve hız değerlerinde herhangi bir hata olduğu takdirde profil listesinde ilgili yerler kırmızı renkle gösterilmektedir.
Su ilk hızını alarak cazibeli bir şekilde geldiği için iki numaralı noktadaki kırmızı renkle gösterilen hatayı göz ardı edebiliyoruz. Örneğimiz için on dört numaralı noktada statik basınç değeri yüzün üzerinde olduğundan on atülük bir değeri karşılayamamaktadır. on dört numaralı noktadaki atü değerini boru bilgileri kısmından girerek bir üst değerdeki on altı atü değeriyle değiştirelim. on altı atülük aynı çap değerindeki boruyu seçelim. Tamam ile işlemi onaylayalım. Hesapla butonuna basarak değişiklikleri izleyelim. Aynı şekilde on dokuz numaralı noktadaki atü değerini de değiştirerek statik basıncı karşılayacak şekilde düzenleyelim. Bu işlemler tamamlandıktan sonra ekranın profil listesi dışında kalan kısmına sağ tıklayalım. Seçilen hattı ve sanat yapılarını kabul ediyor musunuz sorusuna evet diyelim. Daha sonra blok sembollerini plana işlemek için hattı tekrar gösteriniz penceresi onaylanarak ana projemize geri dönelim. Buradaki boru hattını gösterelim. Bu işlem sonunda çoklu doğru ile çizdiğimiz boru hattı üzerine sanat yapılarının yerleştirildiğini gözlemleyelim. Aynı şekilde içme suyu projesi ekranında da çizdiğimiz boru hattına ilişkin ağaç yapısının geldiğini gözlemleyelim. Projeden yeni hat yarat komutunu tıklayarak diğer çizdiğimiz boru hatları içinde, yani otuz bir ile dört yüz elli altı numaralı noktalar arası ve otuz bir ile elli iki numaralı noktalar arasındaki çizdiğimiz hatlar içinde bu işlem tekrarlanarak sistemin ağaç yapısı eklenir.